Toplantılarda yazılım şirketine hangi soruları sormalısınız? Projeniz için profesyonel firmaları araştırdınız. Öncelikli bir firma grubu oluşturdunuz. Teklif planlama RFP belgelerinizle paylaştınız. Artık firmalarla görüşme aşamasındasınız. Profesyonel yazılım firması nasıl araştırılır ve değerlendirilir başlıklı içeriğimizde tanımlayamadığınız içerikleri gündem maddesi haline getirin. Hatırlatmak gerekirse şirketin geçmişi, kurucu ortakların kariyerleri, takımın kıdem yetkinlikleri toplantı gündem maddesi olmalı. Sonrasında şirketin hizmet kapsamı, iş süreçleri ve vaka çalışmaları irdelenmeli. Şirketin proje çeşitliliği ve müşterilerini mutlaka sorgulamalıyız. Eksik bilgileri doldurdunuz. Artık sıra eşleşmeleri yakalamakta. Eğer firma ortakları ve takımı yetersizse dikkat etmelisiniz. Siz bir girişimseniz ve firma bugüne kadar hep kurumlarla çalıştıysa sorun olabilir. Firma hep uzun süreli projelerle çalışırken sizin projeniz MVP gibi kısa süreli ise risk vardır. Siz hem mobil uygulama hem web uygulama ürünleri istiyorsunuz ancak firma sadece bir tanesinde uzman. Burada başarı kısmi olabilir. Bu başlıktan sonra şirketin proje teklif yöntemini irdeliyoruz. Burada anahtar firmanın proje kapsamını, süresini, bütçesini nasıl belirlediğidir. Burayı kaba geçiştirmesi ve işlerin kırılımına inmemesi büyük bir eksidir. Proje yönetim süreçlerinde kullandıkları araçları sorun. ClickUp, Jira gibi profesyonel proje yönetim araçlarının kullanımı proje takibini şeffaflaştırır. Proje ilerlemelerinin hangi sıklıkla verileceği tanımlanmalıdır. İdeal olarak tasarım sürecinde haftada bir, yazılım sürecinde 2 haftada bir ekiplerin bir araya gelmesi gerekir. Ekip yapılanması konusunda net bilgi isteyin. Projede ürün yöneticisi, geliştirici, test uzmanı ve tasarım rollerinde kimlerin görev alacağını öğrenin. Proje sonrasında destek süreçleri çok önemli. Proje tesliminden sonra bir hata düzeltmesi, yeni geliştirmeler, bakım hizmetleri nasıl yönetilecek? Bu konuların baştan belirlenmesi ileride beklenmedik maliyetlerden bizi korur. Toplantı gündeminin en önemli maddesi referanslar. Mevcut müşteri deneyimleri şirketin çalışma disiplini hakkındaki en somut göstergedir. Profesyonel firmalar referanslarını şeffaf bir şekilde paylaşır. Hatta çoğunlukla paylaşmak için sabırsızlanırlar.